Falan var mı bunları sıkabileceğim bir yer?
Kafama sık.
Yok lan.
Ananı sikeyim.
Ne yapıyorsun oğlum? Vururum seni. Aa! Orospu evladı.
Anasını avradını.
Anladım.
Belki başka araba. Bana şimdi eski sahibini sordum ben. Öldü, araba kazası dediler. Takla atmış dediler. Şu arkadaki şahıs ne yapıyor?
Anlıyorum.
Ben ona pek anlayamadım ya. Ne mi diyorsun?
Hı.
Sen Umut sen misin?
Evet.
Ne yapıyorsun lan?
Sen kimsin?
Tanımadın mı cidden arabada?
Kimsin amına koyayım ya?
Babanım orospu çocuğu seni.
Ya.
Ha, orospu evladı seni ha. Ananı sikeyim.